Arkadaşlar, yeni bir günden size merhaba.
Aa, basıldık. Aa.
Ödüm patladı. Düşecekti baba bak.
Nasıl ya?
Hakim ol aşağıda.
Merhaba. Şimdi şöyle piknikte gibi çok güzel bir yerdeyiz.
Pikniğinizi atın alayım isterseniz bunu. Merhaba, günaydın. Öğlen oldu ama biz daha yeni kahvaltı yapacağız.
Kızım onu
Geç kahvaltı diyelim.
Şöyle.
Arkadaşlar.
Brunch.
Brunch.
Şimdi ben burada arkadaşlar pizzamız var.
Herkese çıkın çıkın gelin diyorum.
Böyle şurada var.
Vay vay vay. Harika şeyler var.
Şöyle burada kedi yatıyor şu anda. Fenomen olacak kedi.
<laughs>
Kaçma ya. Gel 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 gel. Bakın böyle kedi var. Gel. Pis, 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 pis. Gel, pis, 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 pis. Bakın bakın bakın. Çok tatlı bir kedi. Geliyor geliyor, gel gel. Çok tatlı. Gelin. Yağmur geliyor. Şurada da bir tane bir şeyimiz var. Geleyim. Ben oturacağım.
Hı, otur. Bismillahirrahmanirrahim. Herkes başlasın hadi.
Oturdum.
Hoşça kalın de.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu